Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle önceden yapmış olduğum bu çantanın biraz daha küçük bir boyutunu yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Ben ilk olarak 12 tane 3 metre 60 santim uzunluğunda ip kestim. Ve 75 santim uzunluğunda bir ip daha kestim ve bu ipi masaya sabitledim. 3 metre 60 santim olan iplerin orta noktalarını buldum. Ve bu iplerin hepsini 75 santim olan üzerinden geçirdim. Hepsini bu şekilde buraya takıyoruz. Şimdi sonuncuyu takıyorum. Yani 12.yi. Yine bu şekilde geçiriyorum buradan. Sabitlediğimiz ipimiz biraz kaydı ama olsun. Şimdi bunların hepsini geçirdik. Şimdi kare düğüm tekniğiyle çantayı yapmaya başlıyoruz. İlk olarak bu ilk dördünü alıyoruz. İki tanesi ortada kalacak ve şu yanlardakileri ilk başta sağdakini D şeklinde alıyoruz. Soldakini bunun altından geçiriyoruz. Ve bunu böyle sıkıyoruz. Şimdi soldakini D şeklinde alıyoruz ve sağdaki ipimizi buradan bu şekilde geçiriyoruz. Ortadaki iki ipimiz sabit dediğim gibi. Sonra bunları sıkıca düğümlüyoruz. Bu bitti. Şimdi yandaki dörtlüye geçtik. Yine aynı şekilde sağdaki ipimizi alıyoruz ve soldaki ipimizi bunun altından geçiriyoruz. Şimdi soldaki ipimizi D yaptık. Sağdaki ipimizi buradan geçiriyoruz. Bunu sıkıca birleştiriyoruz. Bir kez daha anlatıyorum. Sağdaki ipimizi dörtlü ipi aldık. Sağdaki ipimizi D harfinde yaptık. Soldaki ipimizi bunun altından geçiriyoruz.
Sonra soldaki ipimizi D harfinde yapıyoruz ve sağdaki ipimizi de yine bunun alt kısmından geçiriyoruz. Ve bunu güzelce sıkıyoruz. Bu bir düğüm olmuş oluyor sağ ve sol şeklinde. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. İlk başlarda biraz karışık gibi gelebilir ama elinize alıştıktan sonra çok rahat ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Son bir düğümümüz kaldı. Yine önce sağ tarafı D yaptım. Solunu alttan geçirdim. Ve şimdi sol tarafı D yapıp sağdaki ipimizi alttan geçiriyorum. Ortadaki iki ipimiz hep sabit. Ve sıkıca bağlıyorum. Şimdi bir alt sıraya geçtik. Bu sırada şu iki ipimizi ayırıyoruz. Çünkü bu iki ipimiz aynı ipten geldiği için bunları ayıracağız. Diğer düğümlerle birbirine bağlayacağız. Bunu ayırdım. Bu sıradaki 4 ipimizi alıyoruz. Yine aynı kare düğüm tekniği ile sağdaki ipimi D yaptım. Soldaki ipimi alttan geçirdim. Sıkı bir düğüm attım. Yine soldaki ipimi D yaptım. Sağdakini alttan geçirdim. Sıkı bir düğüm yaptım. Şimdi sıradaki 4 ipimizi alıyoruz. Sağdaki ipimi D yapıyorum. Şu düğümün altından soldaki ipimi geçiriyorum. Sıkı bir şekilde bağlıyorum. Soldaki ipimi D yapıyorum. Sağdaki ipimi bunun altından geçiriyorum. Sıkı bir şekilde düğüm yapıyorum. Yine bu sıranın sonuna kadar aynı şekilde kare düğüm tekniğiyle devam ediyoruz. Son düğüme geldik arkadaşlar. Yine sonda aynı şekilde sağ tarafı D yaptık. Sonra sol tarafı D yaptık ve sağı alttan geçirdik.
Baştan iki ipi almamıştık. Yine sondan da iki ipi almıyoruz. Burada bırakıyoruz. Üçüncü sıraya geçtiğimizde ise yine baştan 4 ip alıyoruz. Üçüncü sıraya geçtik. Bir önceki sırada iki ipimizi almamıştık. Üçüncü sırada bu iki ipi de alıyoruz. Hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İlk sırada aldık. İkinci sırada iki ipimizi almadık. Üçüncü sırada yeniden alıyoruz. Dörtte yeniden almıyoruz. Yani bir aldık bir almadık. Hep bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi üçüncü sıramızı da gösteriyorum. Baştaki 4 ipimizi aldık. Sağ tarafı D yaptık. Soldakini alttan geçirdik. Yine soldaki ipimizi D yaptık. Sağdaki ipimizi alttan geçirdik. Biraz daha elimiz alışmıştır diye düşünüyorum. 36 santim boyunca bu şekilde yapıyoruz. 36 santim sonrasında ben yeniden kapak kısmını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, çantamızı 36 santim demiştim ama 36 bana biraz küçük geldi gözüme. O yüzden ben 40 santim yaptım. Birkaç sıra daha ördüm. Şimdi artık kapak kısmına başlayacağız. Kapak kısmı için baştan ve sondan iki ipimizi ayırıyorum. Ortada kalan kısımları yine kare düğüm tekniğiyle birleştiriyorum. Şimdi bir alt sıraya geçtik. Yine baştan ve sondan ikişer ipimi ayırıyorum. Yine ortada kalan kısımları kare düğüm tekniğiyle birleştiriyorum. Bir alt sıraya geçtik. Yine baştan ve sondan iki ipimizi ayırıyoruz. Ortada kalan kısımları yine birleştiriyoruz. Kapak kısmı için burada bir üçgen oluşmasını istiyoruz. Bir alt sıradayız. Yine iki ipimizi ayırdım. Ortada kalan kısımları birleştiriyorum. Yavaş yavaş üçgen şeklimiz oluşmaya başladı. Yine bir alt sıraya geçtik ve baştan sona iki ipimizi ayırdım. Burada 4 ipimiz kaldı. Bunu da birleştiriyorum.
Evet, kapak kısmımız tamamlandı. Burada bir üçgen şeklimiz oluştu. Şimdi kapak kısmımız bitti. Çantamız bu şekilde. Bunu ikiye katlayıp dikişlerini şu yandan yapacağız. Tam bu kapağın kapanabilir olması gerekiyor. Yani uygun gördüğünüz yerden ikiye katlayıp şu bıraktığımız iplerle yan dikişlerini yapıyoruz. Eğer buna uygun iğneniz yoksa tığla da geçirebilirsiniz. Veya bu ipleri hiç kullanmayıp sağlam, daha ince bir ip kullanarak kenarlarından dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şimdi çantanın kenarlarından diktim. Şuradaki ipi kullanarak tığla kenarlarından geçirdim. Şu yandaki ilmeklerden tek tek geçirdim. Ve ipini içeri aldım. İçeriden düğümledim. İki tarafa da aynı şeyi yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi kapak kısmını göstermek istiyorum size. Eğer kapağını bu şekilde bırakmak isterseniz direkt ipleri kesebilirsiniz ve tarayabilirsiniz. Taramadan da kullanabilirsiniz. Ama eğer bu şekilde kullanmak isterseniz şu kısmını hemen göstereyim size. Şu baştaki ipimizi, en baştaki ipimizi alıyoruz. Bu ipi hiç bırakmıyoruz ve diğer ipleri bunun üzerinden geçiriyoruz. İkişer düğüm atıyoruz her ip için. Şuradan şöyle sıkıştırıyorum. Çok da sıkmıyorum. Çok sıkarsam birbirine girebilir. Yine diğer ipi alıyorum. Aynı ipimin üzerinden geçiriyorum. Bunun yanına şuralarını düzeltiyorum. Yine sıradaki ipimi aldım. Bunun üzerinden geçirdim. Her ip için iki düğüm atıyoruz. Tam şu ortaya geldiğim zaman ikisini birleştirdim. Şimdi bu iplerini düz bir şekilde kesip tarayabilirsiniz. Veya yine düz bir şekilde kesip taramadan kullanabilirsiniz. Çantamız bu şekilde olacak. Şu iplerini düzeltip yeniden göstereceğim size. Arkadaşlar ben biraz daha kısalttım bu püsküllerini. Uzunken taraması çok zor oldu. Bu şekilde daha kolay.
Düz bir şekilde şöyle kestim. Ve sonra kestikten sonra üçer üçer püsküllerini bağladım. Artan ipleri ikiye ayırdım ve o parçalarla buraları 3 3 şekilde bağladım. Düğüm attım. Askısı için de 2,5 metre uzunluğunda 3 tane ip kestim. Onları normal bir şekilde, bildiğiniz şekilde ördüm. Şu kenarlarından düğüm attım. İçinde kalan kısımları dikebilirsiniz daha sağlam olması için. Uzun kalan iplerini de kestim. Çantamız bu şekilde.
Çantamızın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. İpin ölçülerini açıklamalar kısmına koyacağım. Yine sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu kadar. Umarım keyifle yaparsınız. Hepinize kolay gelsin.